Kaçırıp da götürdü beni, senden seni benden aldı. Elimdeki sevdayı biri aldı, kaçırıp da götürdü beni, senden seni benden.
Merhaba.
Merhaba tekrardan. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Paralar.
Valla biraz heyecan var. Ee, ileride mesela nerede e, yaşamak istersin?
Teşekkür ederim gel.
Hani evlensek mesela.
Evlendiğimizde mi?
Aynen mesela yani. Oldu diyelim.
Eşim nerede isterse, işi nerede isterse hani orada yaşamak isterim tabii ama maalesef kararım olumsuz benim.
Evet, oldu mu şimdi bu? Oldu mu şimdi bu? Evet. Olmadı şimdi. Ablacığım, güzel ablacığım. Lütfen. Olmadı.
İçin.
Evet.
Ay.
Sağlık olsun. Sağlık olsun.
Sağlık olsun.
Hay Allah'ım ya. Erdem.
Hep bana
Çok sempatiksin. Sen devam et.
Edin.
Devam et ya.
Edin.
Peki Erdem artık bizimle. Hoş geldin canım benim. Şimdilik uğurluyorum seni.